Sonuçta resmi de bir görevi var. Ülkenin başındaki isim elbette bir takım bilgilere de haizdir diyelim. O bilgilerle konuşuyor olabilir. Ama HDP eşittir PKK dediğinde PKK Türkiye açısından bir terör örgütü. HDP ise bir siyasi parti ve aynı zamanda devletin hazinesinden para verdiği bir parti. Bir çarpıklık yok mu burada?
Siz şöyle algılarsanız, sadece Cumhurbaşkanı'nın sözüyle bir siyasi parti terör örgütü haline geldiği varsayımdan hareket edersek bir çarpışık bir şey var, bir çelişkili bir durum var. Ama bu çelişkili durumu da ortadan kaldıracak hukuki araçlar da var.
Mesela?
Eğer gerçekten hukuki bir çözüm üretilmek isteniyorsa, bu siyasi partinin terör örgütünü destekleyen bir organizasyon olduğu görüşü savunuluyorsa, bu partinin siyasi hayattan çıkarılması için, buna karşı hukuki bir önlem alınabilmesi için yine anayasa araçları içeriyor. Yani mücadele demokrasi anlayışı gereği anayasanın 68-69.
Hı hı.
maddesinde siyasi parti kapatma rejimi öngörülüyor.
Hı hı.
Ama siyasi partiler işte hep söyleriz, anayasamızda da yazar, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin başlangıcında da yazıyor. Demokrasinin vazgeçilmez unsurları.
Evet.
Ve bunlara bu özelliklerinden dolayı bazı ayrıcalıklar tanınıyor hukuk, anayasa aracılığıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıcalıklardan birisi de tam da bu. Yani bir siyasi parti Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmadığı sürece anayasal düzen içerisinde kendisine tanınan özgürlüklerden yararlanır. Bu özgürlüklerin arasında da işte siyasi faaliyet özgürlüğü ve bu faaliyet özgürlüğü kapsamında seçimlere katılma hakkı da girer. Ha şunu sorabilirsiniz. O zaman buna ilişkin bunun eğer Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmasına ilişkin hukuki yol nasıl açılabilir?
Evet.
Siyasi Partiler Kanunu bunu da düzenliyor. Çok açık düzenleme var. Diyor ki orada 100. maddesinde, gerçi bu 100. madde ne yazık ki anayasa değişikliğiyle yeni siyasal rejime geçildikten sonra güncellenmemiş. Şöyle diyor o madde. Bakanlar Kurulu'nun kararı üzerine Adalet Bakanı, ne yazık ki bu düzen uyumlaştırılmadı çünkü Bakanlar Kurulu diye bir kurum yok artık, ama buradan şu sonucu çıkarabiliriz.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet. Kabine diye bakabiliriz.
Yani Adalet Bakanı'nın istemi üzerine Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı dava açabilir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bu yolu harekete geçirebilir. İkinci bir yol da şu: her siyasi parti belirli özelliklerini taşıyan, bunu AKP taşıyor. Yine onun istemi üzerine Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bir kapatma davası açabilir. Bu dava sonucunda eğer o parti hakkında Kapatma kararı verilirse onun terör eylemlerini desteklediği, onun bir terörist organizasyon haline geldiği gerekçesiyle bir karar verirse Anayasa Mahkemesi, o zaman anayasal o güvence ortadan kalkar. Bu siyasi parti hukuki varlığını sona erer.
Sonlandır ama şimdi tabii burada benim amacım HDP'nin kapatılması, bunun için bir sistemin devreye girmesi ya da sürecin başlaması değil ama burada bir aksilik var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı HDP eşittir PKK diyor ise Adalet Bakanı zaten onun atadığı bir isim.
Hı hı.
O harekete geçse mesele kapanacak.
Tabii ki. Hı hı.
Ama Cumhurbaşkanı herhalde şikayet etmeyi tercih ediyor harekete geçmek yerine.
Evet, evet. Şimdi buradan hukuktan siyasi alana mı geçiyoruz? Yani buradaki...
Geçmeyelim, geçmeyelim. Ben sadece tespit yapmış olayım. Ama siz isterseniz, yani sizi zorlamayayım diye geçmeyelim dedim.
<laughs> Tamam. Evet, tamam.
Çünkü burada hukuki olarak konuşulacak başka bir şey yok anladığım kadarıyla. Sonuç itibariyle evet.
Belki yani şöyle birkaç, eğer zamanınız varsa birkaç küçük yine hukuki değerlendirmede bulunabilirim.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bu özellikle siyasi parti kapatma rejimi sürekli Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve işte mahkemenin içtihadıyla, AİHM'in içtihadıyla uyuşmadığı, birçok işte bu pro-Kürt, Kürt kimlikli partiler açısından verilen kapatma kararlarının Anayasa Mahkemesi'nin sözleşme ihlali olduğuna ilişkin kararlar çıktığı eleştirisi özellikle bu siyasi iktidar tarafından dile getirildi haklı olarak ve iyileştirmeler yapıldı anayasada.
Hı hı.
Ve buna ilişkin olarak da Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde kararları oldu. Özellikle 95 yılından itibaren AKP'nin kapatma davasıyla verdiği karar da buna örnek gösterilebilir. Yani dedi ki kararında Anayasa Mahkemesi bu düzeni, laik düzeni şiddet kullanarak ortadan kaldırmak için dayanak noktası olmadığı için kapatma değil hazine yardımından yoksun bırakmaya karar veriyorum dedi.
Evet.
97'de Demokratik Kitle Partisi'nde yerel parlamento istemlerini Anayasa Mahkemesi o partinin kapatılması için yeterli bulmadı. 2010'da yine Anayasa Mahkemesi Siyasi Partiler Kanunu 108. maddesini iptal etti. O hüküm önemli çünkü bir parti hakkında kapatma kararı, kapatma davası açıldığı zaman eğer o parti kendisi yetkili organlarıyla kapanma kararı alırsa eğer kapatma davasının yaptırımlarından muaf olamıyordu.
Hı hı.
Şimdi olabiliyor. Yani artık fiilen de kapatma davasının bir esprisi kalmadı. Çünkü kapatma davasıyla karşılaşan ve kapatacağından endişelenen bir siyasi parti kapanma kararı alıp tekrar varlığını başka bir siyasi parti adıyla devam ettirebilir.
Başka partiye devredebilir.
Bir tane daha örnek verilebilir. 2009'da hafızayı tazelemek adına söylüyorum belki biraz da Demokratik Toplum Partisi vardı.
Buyurun.
Yine aynı bu aynı akraba parti.
Evet, DTP.
Bu partiyi 2009'da Anayasa Mahkemesi kendi kararında AİHM içtihadına da çok uyduğunu düşünen bir kararla kapatılmasına karar verdi. Onun PKK ile bağlantılı olduğu için kapatılmasına hükmetti. Ama bununla ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidildiği zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kez bu siyasi partinin, yani 2009'da kapatılan ama 2007'de biraz da şu günkü gündeme uygun bir şekilde 2009'daki yerel seçimlerde 8 ili kazanmış birçok belediye, Türkiye'nin işte 4. büyük siyasi partisi olan bu partinin kapatma kararını, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı sözleşmeye aykırı buldu. Burada da iki noktaya değindi. İlginçtir, onu da belirtmekte yarar var belki.
Buyurun.
Birincisi, bu süreçte yani o dönem başlatılan çözüm sürecinde bu partinin milletvekillerinin terör örgütünün başıyla görüşmeler yaptığını, hükümetin tüm taraflarla görüş içinde, aynı hükümetten bahsediyoruz, içinde olduğunu ve bu partinin programında ve onunla ilgili görüş açıklayan partilerin işte Türk, Tuğluk vesaire terörü bir yol olarak önermediklerini, barışçı formülleri ifade ettiklerini AİHM gerekçe göstererek bu partinin kapatılmasının sözleşmeye aykırı olduğuna karar verdi.
Hı hı.
Şimdi bu tüm tabloyu bir arada değerlendirirseniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın <laughs> siyasi amacının ne olduğuna ilişkin açık bir değerlendirme yapılabilir.
Yapmış olabilir. Peki bu partiye oy veren 6 milyon için, yani böyle bir kriminalize etme vaziyeti karşısında PKK eşittir HDP dedikten sonra bir 6 milyon oy veren seçmen de var. 6 milyon değilse 5 milyon diyelim. Hadi bu seçimde 4'e insin. Hadi 3'e insin diyelim. 3 milyon. Onlar için bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Onlar var olan anayasal düzende legal faaliyetini sürdüren partilerinin programlarını izleyebilirler.
Suç işlemiyorlar yani.
İşte oy vermek istiyorlarsa oylarını verirler. Vermemek istemiyorlarsa olur mu canım?
Verince suç olmaz değil mi bu? Yani o
İşte biraz önce tam da söylediğim oydu. Bu bir anayasal düzen içerisinde faaliyetini sürdüren bir legal parti. Bu partinin üyelerinin ceza kanunu bağlamında suç teşkil edecek eylemleri tabii ki soruşturulabilir, yargılanabilir, mahkum edilebilir ama bir örgüt olarak ve siyasi faaliyet özgürlüğünden yararlanan bir örgüt olarak bu parti anayasada kendisine tanınan tüm özgürlükleri, bu seçime katılma, aday olma işte gibi tüm özgürlükleri kullanabilir ve hatta bu siyasi partilerin özelliği de şuradan geliyor. Diğer toplum örgütlerinden daha ayrıcalıklı konumunu sağlayan da şu: bunlar eğer seçimi kazanırlarsa diğer bütün toplum kişi topluluklarından farklı olarak kendi programlarını devlet ne diyelim devlet kararı ya da işte pozitif hukuk haline dönüştürme yetenekleri var.
farkı.
Dolayısıyla bir belediye başkanı olarak kanunların verdiği yetkiler çerçevesinde bu siyasi parti o beldede, işte ilde, ilçede belediyeyi anayasaya ile hukuka uygun olarak idare etme yetkisini de kazanacaktır.
Yönetebilir. Merkezde de bir seçim kazanırsa ona göre bir yönetim biçimi belirleme imkanı var.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kanadoğlu.
Aha, tabii. Rica ederim. Rica ederim.
Yani biraz da olayı uç noktaya götürmek için söyledim. Elbette HDP'ye oy vermenin suç kabul edilme ihtimali yoktur. Ama sizin bir değerlendirme yapmanızın iyi olacağını biz dinleyenler açısından düşünerek o soruyu da sormak istedim. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Anayasa Profesörü Korkut Kanadoğlu'yla konuştuk.